Selamlar. Amerika'da yaşayan, yaşamayı planlayan veya yatırım araştırmaları yapan kişilere ve ailelere yönelik, daha önceki videolarımızda ele alınan ana konunun devamı niteliğinde bazı açıklamalarda bulunacağım. Ev sigortası nedir? Ev sigortası olarak da bilinen, genellikle tehlike sigortası veya ev sahibi sigortası olarak adlandırılan bu poliçe, kişinin evinde meydana gelen kayıpları, içindekileri, kullanım kaybını, ek yaşam giderleri veya ev sahibinin diğer kişisel eşyalarının kaybını ve ayrıca kazalar için sorumluluk sigortasını içeren çeşitli kişisel sigorta korumalarını birleştirir. İş sahibi sigortası. Bir iş sahibinin ihtiyaç duyacağı tüm gerekli korumayı kapsar. Bu sigorta planları genellikle şunları içerir. Şirkete ait binalar ve içindekiler için mülkiyet sigortası. Yangın veya diğer felaketlerden kaynaklanan gelir kaybını kapsayan sigorta. Şirketinizin başkalarına verebileceği zarara ilişkin yasal sorumluluk koruması. Ticari mülkiyet sigortası. İş sigortası, beklenmedik olaylarla ilişkili finansal riskleri en aza indirerek yatırımınızı korur. İşletme sigortası, işletme sahibine kayıplara karşı koruma sağlamak ve işletmenin devam eden operasyonunu güvence altına almak için sunulan farklı teminatların geniş bir adıdır. Ticari şemsiye sigortası. Ticari şemsiye sigortası, belirtilen diğer ticari sigorta poliçelerini aşan sorumluluk teminatı ve ayrıca diğer poliçelerin kapsamadığı zararlar için potansiyel olarak birincil sigortadır. Mesleki sorumluluk sigortası. Mesleki tazminat sigortası, müvekkil tarafından yapılan bir ihmali iddiasına karşı savunma maliyeti ve böyle bir hukuk davasında hükmedilen zararları kapsar. İşçi tazminatı. İşçi tazminatı, çalışanın istihdam sırasında yaralandığı durumda ücret ikamesi ve tıbbi yardımlar sağlayan bir sigorta türüdür. Araç sigortası nedir? Araç sigortası, trafik çarpışmalarından kaynaklanan fiziksel hasarlara ve veya bedensel yaralanmalara ve bunlardan doğabilecek sorumluluğa karşı finansal koruma sağlar. Araba sigortası, aracın çalınmasına ve trafik kazaları dışındaki sebeplerden kaynaklanan araç hasarına karşı da mali koruma sağlayabilir. Ticari oto sigortası. Bir işletmeye ait olan veya bir işletme içinde işletilen arabaları, kamyonları, motosikletleri ve diğer karayolu taşıtlarını kapsar. Ticari otomobil sigortası, aracın çalınmasına ve muhtemelen trafik çarpışmaları dışındaki olaylardan kaynaklanan araç hasarına karşı mali koruma sağlayabilir. Motosiklet sigortası. Motosiklet sigortası, trafik çarpışmalarından kaynaklanan fiziksel hasara ve veya bedensel yaralanmaya ve ayrıca motosiklet sürücüsünün eylemlerinden doğabilecek sorumluluğa karşı mali koruma sağlar.
Trust ile kaydedilecek sigorta ve finansal planlar. Sigorta ve finansal planlarınızı Trust'a kaydettirerek, J P Morgan Chase Bank, Bank of America Merrill Lynch Wealth Management, Charles Schwab gibi kuruluşlarla yatırım yapabilirsiniz. Amerika'daki yatırım konulu videolarımızı dinleyebilir ve YouTube kanalımızdaki ilgili başvuru linklerini kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Garantili Hayat Sigortası beş bin dolardan yirmi beş bin dolara kadar yetişkinler için geçerlidir. elli seksen yaş arası yetişkinler için mevcuttur. Oranların asla artmayacağı garanti edilir. Grojup tescil edilmiş marka simgesi planı. on bin dolar, elli bin dolar teminat sunar. on dört gün ile on dört yaş arası çocukları kapsar. Kapsam on sekiz yaşında ikiye katlanır ve nakit değeri oluşturur. Kaza koruması. elli bin dolardan iki yüz elli bin dolara kadar teminat sunar. on sekiz altmış dokuz yaş arası yetişkinler için mevcuttur. Sağlık nedeniyle reddedilemez ve eş ve çocuklar için de teminat sağlar. Hayat Sigortası Üniversite Planı. on bin dolar ila yüz elli bin dolar arasında garantili ödeme sunar. Parayı kullanma esnekliği ve değer kaybetmeyen istikrarlı büyüme sağlar. Diğer önemli sigorta planları. Diş sigortası, diş hekimliği programlarımız, en büyük diş ağlarından biriyle sağlam bir sigorta kapsamı sunar. Siz, aileniz ve çocuklarınız için diş bakımı, dolgu, kaplama ve diş teli muayeneleri en uygun koşullarda yapılmaktadır. Göz hizmetleri, profesyonel olarak onaylanmış binlerce optometrist ve göz doktorunu içeren kapsamlı görme muayeneleri ve ofiste gözlük veya kontak lens satın alma imkanı sunar. Şirket ve vakıf çalışanları için grup sağlık sigortası. Web sitemizden şirket ve vakıf sahiplerinin çalışanları ve üyeleri için grup sağlık sigortası uygulamalarımızı inceleyebilirsiniz. İslami Hayat Sigortası, Tekafül nedir? Orta Doğu, Körfez ülkeleri, Malezya, Endonezya ve diğer İslam ülkelerinde uygulanan İslami sigorta, aşağıdaki İslami prensiplere dayalı olarak hazırlanır. Taberru bağış tekafül işinde, katılımcılar arasında karşılıklı koruma amacıyla yapılan bağıştır. Vekalet, tekafül işinde vekalet sözleşmesi, sertifika sahibiyle işletmeci danışman arasında kurulan ve sertifika sahibinin işletmeciyi vekil, acente olarak atadığı bir sözleşmeyi ifade eder. Tavavun, kardeşlik, doğruluk ve dindarlık ruhuna dayalı ortaklık veya dayanışma anlamına gelir. Tekafül bağlamında tavavun, katılımcıların birbirlerine yardım etme niyetiyle bağış yapmaya kararlı oldukları karşılıklı yardım ve tazminat olarak anılır. İslam hukuku, poliçe sahiplerinin birbirlerini desteklemek için primlerini bir araya getirdikleri tekafüle özellikle izin verir. Hayat sigortası, ailenizi koruma amacını taşıyan kapsamlı bir emlak planının önemli bir parçasıdır.
Bu, İslam'daki şefkat ruhunu somutlaştırır ve Müslümanlar için mümkün olduğunda tek seçenek haline gelir. Tekafül Amerika Birleşik Devletleri'nde mevcut olmadığı için, önde gelen İslam alimleri vadeli hayat sigortasına izin vermektedir. Bu alimler, İslami olarak, kişinin ailesini koruma ihtiyacı nedeniyle vadeli hayat sigortasının ailelerin can ve mali güvenliğini sağlamak için iyi bir seçenek olduğunu vurguluyorlar. Müslüman Amerikalıların ailelerini korumalarına yardımcı olmak için İslami sigorta kriterlerine uygun yapılanmalar için en iyi hayat, sağlık ve ev iş yeri sigorta şirketleriyle işbirlikleriyle İslami hayat sigortası planlarını Trust ile yapılandırıyoruz. Ne kadar hayat sigortası kapsamına ihtiyacım var? Uzmanlar genellikle yıllık maaşınızın en az beş katını ödeyecek bir poliçe önermektedir. Vadeli hayat sigortası ne kadar? Vadeli hayat sigortası oranları, poliçe şartlarınız, teminat tutarınız ve fiziksel durumunuz dahil olmak üzere birkaç faktöre göre değişir. Genel olarak, ne kadar genç ve sağlıklıysanız, aylık primleriniz o kadar düşük olacaktır. Teklifimiz kapsamındaki vadeli hayat sigortası neleri kapsıyor? Başvurunuz onaylanırsa ve bir vadeli yaşam poliçesi satın alır.